Sevgili öğrenciler, tork denge sorularından bir tane daha çözelim. Önce soruyu bir anlatalım. Şekildeki levha altmış P ağırlığında O noktasından geçen menteşe etrafında dönebilmekte. Bu levhanın şekildeki gibi dengede kalabilmesi için uygulanabilecek, tutabilecek en küçük kuvvet kaç Newton? Onu soruyoruz. Önce levhanın ağırlığını yazalım. Levhanın ağırlığını iki şekilde yazabilirim. Ya tam ortasından alırım ya da levhanın ağırlığını da düzgün türdeş olduğu için iki uca paylaştırabilirim. Ben iki uca paylaştırmak istiyorum. Paylaştıralım. Diyorum ki ağırlığın yarısı altmış bölü iki. otuzu buraya yazdım. otuzu da otuz Newton'u da buraya yazdım. Bu sistemi bıraksak O'ya göre ne yapar? Şöyle dönmez mi? Şöyle dönecek. Bunun dönmemesi için, düşmemesi için biz de ne yapacağız? Bu tarafa doğru bir kuvvet, döndürücü etki uygulayacağız. Yani tork uygulayacağız. Diyelim ki burası artı yönse, burası da ne olacak? Eksi yön. Peki, kuvvetin minimum olabilmesi için, bakın dikkat ettiyseniz en küçük kuvveti soruyorum. Herhangi bir kuvvet demiyorum. En küçük kuvvet hangisidir? Bakın bunu bıraktım şöyle. Dönüyor bu tarafa. Dönmemesi için ben böyle de uygulayabilirim kuvveti. Şuradan da uygulayabilirim, alttan da uygulayabilirim. En küçük. En küçük olabilmesi için en uzak olmalı. Getirip tork alıyorum bakın. Eksi yöndekilerin torku artı yöndekilerin torkuna eşit olacak. Eksi yöndekilerin torku, tork eksilerin büyüklüğü, tork artıların büyüklüğüne ne olmalı? F çarpı maksimum uzaklık eşittir otuz çarpı otuzun buraya uzaklığı. Buraya uzaklığına kısaca üç x diyelim. üç x.
Minimum olabilmesi için, şuranın maksimum olabilmesi için O'dan en uzak yere uygularım kuvveti. Bir de O'ya öyle bir şekilde uygularım ki hiç kuvveti bileşenine ayırmam, dik olur, en uzak olur. İşte F kuvvetini eğer böyle uygularsa şurası üç x, bir, iki, üç, dört olduğu için burası da dört x. O zaman şuranın uzunluğu da gördüğünüz gibi kaç olacak? beş x. Yani F çarpı beş x, otuz çarpı burası doksan x, x'ler gidiyor beşe bölüyorum. F eşittir kaç çıktı? on sekiz Newton çıktı. Bu cismi dengede tutabilecek minimum kuvvet on sekiz Newton. Peki hocam on sekizin dışında daha farklı kuvvetler dengede tutabilir mi? Evet. Deneyelim. Bakın diyelim ki şöyle kuvveti şöyle uygulasaydık. Aynı soru. Şurası. Şuraya kaç demiştik? otuz. Buraya ne demiştik? O. Kuvveti şöyle uygulasaydık. F şöyle olsaydı. Şuraya göre tork alsak. Bunun torku, bunun torkuna eşit olacak. Şurası kaç x? üç x. Bura kaçtı? dört x. dört bölümü olduğu için dört x. O zaman bunun torku, bunun torkuna eşit olacaksa otuz çarpı üç x eşittir F üssü çarpı şuranın toplamı kaç? dört x. O zaman F üssü eşittir doksanı dörde bölersek kaç çıktı gördüğünüz gibi? yirmi iki buçuk Newton çıktı. Aa, kaçtı? on sekiz. Kaç oldu? yirmi iki buçuk Newton oldu. Bak yine nereden uyguladık? Buradan uyguladık. Ama dik uygulamadığımız için, şu mesafeyi almadığımız, şöyle çevirdiğimiz için dik uzaklık azaldığı için kuvvet de arttı. Peki diyelim ki bunu biraz daha farklı bir yerden uygulayalım. Aynı cisim, yine şurası O noktası, yine şurası otuz. Diyorum ki cismi, hani şöyle bölmelere ayırmıştık bunu.
Tam şuradan uygulayalım. Ya da tam şuradan uygulayalım. F üssü. Buraya göre tork alırsam bunun torku bunun torkuna eşit olmak zorunda. O zaman ne olur? otuz çarpı şurası üç x, F iki üssü çarpı şurası x, F üssü eşittir. Kaç oldu? doksan Newton oldu. Yani mesafe azaldıkça onu dengede tutmak için uyguladığımız kuvvet arttı. Öyleyse bu sorularda, bu sorularda cismi dengede tutabilecek en, en büyüğü soramayız zaten. En küçük kuvveti soruyorsa en uzakta ve dik olmalı. Yamuk bir cisim alıyorum. Diyelim ki şuradan menteşelenmiş. Bu cismin dengede kalabilmesi için ağırlığı da şurada G şöyle çeviriyor. Bizim bunu dengede tutabilmemiz için en uzak, buna en uzak ve dik bir kuvvet uygulamalıyız ki en küçük kuvvetle dengede tutabilelim. Teşekkür ediyorum. Başka bir soruda görüşürüz.